Eyvallah, sağ olasın.
Ya pehlivan, uzun zamandır soracağım unuturam, soracağım unuturam.
Hayırdır?
Sen hiç Palandöken'e çıktın mı?
Valla Erzurumlu olsun da Palandöken'e çıkmasın.
Peki hiç kayak yaptın mı?
Tabii ki yaptım.
Ama şereftir ki o kayak yapmasını bilmiyor.
He, deyirəm.
Ben.
Sen.
Geçenlerde Palandöken'e gittim kardeş. Ben de yalan yok, hilaf da yok. Çıktım Palandöken'e yine çıkayım. Bütün herkes orada. Teyyo gelmiş ya. Çıktım tam tepeye, aşağı koyuverdim arkadaş. Nasıl gelirim? Arkamdan kurşun sıksalar kavuşmaz. <laughs> Öyle gelirim. Valla aşağı yendim, durmaz. Valla nasıl gidirem arkadaş, durmuyor. Freni de yok, gidirem. Valla İlice'yi geçtim arkadaş. Peşine dedim ki Aşkala'ya geliriz, rampada durdururam. Gene durmadı. Aşkala'yı da geçtim. Erzincan'ın sınırına girdim. <laughs> Gidirem arkadaş, Sivas'a doğru gidirem. Sivas'ı geçtim. Ankara haberimi almış. Bütün meclis yollara tökülmüş. Yolları kesmişler ki Teyo'yu durduralar. Buna geldim, meclisi de ikiye böldüm geçtim. <laughs> Eskişehir'e doğru gidirem, nasıl gidirem? Eskişehir'de de durduramadım arkadaş. Dedim belki Bursa'ya doğru gidersem Uludağ'a doğru tepede durur. Ula Bursa'yı geçtim, Uludağ'a vurdum, tepeye tam çıkıram. Bir tane tümsek çıkmaz önüme. Tümseki atladım. Tezeden gerisin geri dönmedi.
Kızını alamamış ya, gidin. <laughs>
Geri döndüm, geliyorum bu sefer. <laughs> Eskişehir'i geçtim gene. Ankara'ya doğru vurdum arkadaş. Yine Ankara haberimi almış, Teyyo gelir. Asker, leşker, emniyet kuvveti, meclis tökülmüş oraya, yolu kesmişler. Yine geldim, onları ikiye böldüm geçtim. <laughs> Yine durduramadılar. Geldim. Sivas'ı geçtim. Erzincan'ı geçtim. Aşkara'yı geçtim. İlice'yi geçtim. Palandöken'e yokuşa vurduk ki mayınladı ile kendi kendine durdu arkadaş. Bende yalan yok, hilaf da yok.
Demek ki kayakların tezeydi.
Ola kayak değil oğlum, hızek, hızek.
Ya pehlivan, sen bütün bu yolu kızaginden mi gittin geldin?
Tabii ki hızekine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.